Daha yemeğe çok varsa Ülker çizi. Atıştırın, açlığınızı yatıştırın.
Buzların arasından süzülen benzersiz esintiyi duyuyor musun? Çamlıca, serinliğe susadıkça.
Heykelin büyük ustası Rodin, 3 Eylül'e kadar Sakıp Sabancı Müzesi'nde. Akbank'ın desteğiyle. Kaçırmayın.
Arçelik'ten bir ilk. Ön ödemeli kampanyayla No Frost buzdolabı alana ister fırın 675 yerine 290 YTL'ye, ister bulaşık makinesi 657 yerine 330 YTL'ye. Üstelik Bird Kart'lı ödemeye 2007'de başla. Şimdi Arçelik'ten No Frost buzdolabı almanın tam zamanı.
Süpermen dönüyor. İşte Süpermenli Strong. Muhteşem bir güç, nefis bir tat. İçindeki kahramanı ortaya çıkart. Şimdi Strong bedava çubuğunu getiren herkese anında Strong hediye. 2 Strong ya da hobi ambalajını gönder, çekilişe katıl. 10 akülü scooter, 100 PlayStation, 1000 dağ bisikletinden birini kazan. Bir alana bir bedavalı Süpermenli Strong Ülker Golf dolaplarında.
Arçelik'ten bir ilk daha. Ön ödemeli kampanyayla çamaşır veya kurutma makinesi alana ister fırın 675 yerine 290 YTL'ye, ister bulaşık makinesi 657 yerine 330 YTL'ye. Üstelik Bird Kart'lı ödemeye 2007'de başla. Şimdi Arçelik'ten çamaşır ya da kurutma makinesi almanın tam zamanı.
Vurursa gol olur. Vuruyor. Gol! Evet, tabii sarı kartı da görüyor.
Corsa, Meriva ve Yeni Astra 36 ay 370 YTL'den başlayan taksitlerle. Akla mantığa aykırı.
Evet yaptım. Pişman değilim. Herkes daha iyisini ister.
Artık eskisinden daha iyisi var. Papya, tam 3 katlı, yumuşacık, doğal, daha dayanıklı, tam 3 katlı.
Papya. Çünkü daha iyisine layıksın.
Böylesine yakınlaşma cesareti ancak Clear'ın verdiği güvenle gelir. Clear'la %100 kepeksiz ve sağlıklı saçlar. Üstelik ilk yıkamadan itibaren etkili. %100 kepeksiz saçlar, %100 güven.
İşte rahatlığını ve kalitesini dünyanın onayladığı, aklınızı evde bırakacak yatak koleksiyonumuz. Sleeper Collection, Alfemo'dan.
Clean and Clear'den siyah nokta temizleyici peeling jel. Mavi jojoba taneleriyle siyah noktaların yok olmasına yardımcı olur. Clean and Clear, cildiniz kontrol altında.
Tadın farkını siz de yakalayın.
Tatile mi?
7 problemsiz gün.
Yine de gelin bir dişlerinizi kontrol edelim.
Sağlıklı bir ağzın 7 belirtisinden 3'ü problemli.
Endişelenmeyin. Dişlerinizi İpana 7 komple ağız bakımıyla fırçalayarak sadece 7 günde ağız sağlığınızdaki gelişmeyi fark edeceksiniz. Merhaba, 7 gün tatil yaramış. Peki ya dişleriniz ne durumda?
Tüm problemli belirtilerde gelişme başlamış.
Harika.
İpana 7 komple ağız bakımı. Sadece 7 günde daha sağlıklı bir ağız.
Güzelsin banayla.
Sizce güç için sadece nem yeterli mi? Daha azıyla yetinmeyin. Yeni Pantene Provitamin Nem Terapisi serisini keşfedin. İçeriğindeki provitaminler ve %50 nemlendirici kremle saçı besler ve güçlendirir.
Panten'le nemin ötesindeki gücü keşfettim.
Yeni Pantene Provitamin Nem Terapisi serisi. Pantene.
Hey aslanım, nereden kaptın bu tarzı?
Algida'dan adamım.
Çikolatası gelenlere Max'tan Frigola. Hadi eğlenceyi Max'la.
Çok yakında
You leave your socks all over this house, dress like a pig, play your stupid ass video game.
Eski Sevgililer Savaşı başlıyor. Ayrılık 11 Ağustos'ta sinemalarda.
Kazanmak istiyorsan bu coşkuyu sen de yaşa. Şimdi muhteşem bir Mercedes SLK 200K kazanma şansı Ülker Golf dolaplarında. Sen de bir bravo al, çubuktaki şifreyi 2826'ya gönder, şansı yakala. Ayrıca güneş logolu Bravo çubuğunu getiren herkese anında bir bravo bedava. Ülker Golf'ten bravo. Dondurma hayatı.
Daha yemeğe çok varsa Ülker çizi. Atıştırın, açlığınızı yatıştırın.
Dedeciğim nasılsın?
Kimsin sen?
Dedeciğim arkadaşım Cenk.
Sen kimsin ki?
Dede ben torunun Savaş.
Savaş mı çıktı? Ne? Cenk edeceğiz. Düşmanlar, bomba. Ver o bombayı bana. O bombayı da etkisiz hale getirmek lazım.
Gitti yine dankekler ya.
Ülker Dankek, kek dünyasında tek.
Hey! Sor bakayım annene başka dankek bomba var mı bomba? <laughs>